İlişkilerde neden hep aynı döngüye takılırız? Gelin cevabı Bert Hellinger'in öğretilerinde arayalım. Tanıdık bir soru değil mi? Belki de bu döngülerin kaynağı sandığımızdan çok daha derindedir. Hellinger'in dünyasına dalıyoruz, sevginin gizli düzenleri, aidiyet ve kuşaklar arası dolaşıklıklar. Hellinger diyor ki, ailemizin geçmişi, farkında olmadığımız gizli güçlerle hayatımızı yönetiyor. İşte bu güçlere sevginin düzenleri diyoruz. Tıpkı bir girdap gibi bizi görünmez bir şekilde etkiliyorlar. Peki bu düzenler bozulduğunda ne oluyor? Sistem, acı ve hastalıklarla dengeyi yeniden kurmaya çalışıyor. İyi ama göremediğimiz bir şeyi nasıl görünür kılacağız? İşte Hellinger'in çözümü burada devreye giriyor. Aile dizimi yöntemiyle ailemizin adeta yaşayan bir haritasını gözler önüne seriyoruz. Gizli dinamikler anında ortaya çıkıyor. Bu çalışmaların gösterdiği temel bir yasa var. Sistemdeki herkesin eşit aidiyet hakkı vardır. Kimse dışarıda bırakılamaz. Peki bu herkes kim? Cevap sizi şaşırtabilir çünkü sistemin sınırları tahmin ettiğimizden çok daha geniş. Sadece kan bağıyla bağlı olanlar değil, ailenin kaderiyle kesişen herkes bu sistemin bir parçasıdır. Hatta ailenizin kazanç sağladığı birinin kaybı bile sisteme dahil olabilir. Bağlar işte bu kadar derine iniyor. Peki ya biri unutulur veya dışlanırsa? Sistem o kişiyi hatırlatmak için sonraki nesillerden birini görevlendirir. İşte buna dolaşıklık deniyor. Sistem körü körüne denge ararken siz bir başkasının kaderini üstlenmiş oluyorsunuz. Bu, çocuğun derin ve kör sevgisinden kaynaklanır. Hiç tanımadığı bir atanın yükünü sırtlanır. Burada iki vicdan çarpışıyor. Bizi grubumuza masum kılan kişisel vicdan ve tüm ailenin bütünlüğünü koruyan sistemik vicdan. Peki bu döngü nasıl kırılır? Çözüm, geçmişi değiştirmeye çalışmakta değil, olanı onurlandırmakta yatıyor. Çözümün yolu basit. Ait olan herkesi kabul et. Kaderlerine saygı duy. Ve sistemde kendi doğru yerini al.
Bu büyük bir alçakgönüllülük istiyor. Yani başkalarını kurtarmaya çalışmaktan vazgeçip sadece olanı onurlandırmak.
Bu doğal akışı yeniden kurmak demek. Ebeveynler verir, çocuklar alır. Böylece sevgi özgürce akar. Peki sistemde herkes ait olduğu yeri bulduğunda ne mi olur? İşte o zaman sevgi özgürce akmaya başlar ve biz de kendi hayatımızı yaşayabiliriz.